Herkese merhaba. Ben Lego City'den Recep. Bugün sizlere yeni yaptığım uçağı göstereceğim. Benimle gelin. Bu benim yeni icadım. Şimdi az sonra bu uçağın fotoğraflarını çekeceğim. Ve nereye atacağım biliyor musunuz? Instagram'a. Beğenirsiniz inşallah. Ay ay. Düştüm. Neyse arkadaşlar, binince açarım. Bindim. Şimdi uzaktan göstereyim. Dın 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 di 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 di. Şapkamı taktım. Ve şimdi yola çıkalım. Gerçek uçak tekerleri. Dın dın çi di di din di din çi din. Kurtuldum. Ne kadar kötü bir duygu. Gel lan buraya. Gel lan. Kırdı. Gel. Mutlu son.